Herkese günaydın. Helsinki'ye gidiyorum bugün. Orada görüşürüz. Bolt'a bindim. Saat altı buçuk ama havayı görüyorsunuz. Evet, D terminaline geldim. Buranın çevresi şöyle. Burada Nautica var, ünlü bir alışveriş merkezi. Zaten Helsinki'den gelenler de genelde burada alışveriş yapıyor. Şimdi D terminaline doğru yürüyorum. Orada arkadaşlarımla buluşacağım. Dört kız gezeceğiz. Sabah yedi buçuk gidiş, akşam yedi buçukta dönüş. Ama varışımız tabii ki Tallinn'e dokuz buçuğu bulacak. Şimdi arkadaşlarımı bulmam lazım. Normalde buradan günübirlik Helsinki, Tallinn, Tallinn, Helsinki gidip gelenler var. Hemen bakalım. Ha, yılbaşı için açık olma saatlerini yazmışlar. Evet, kankalar burada. Gemiye doğru gideceğiz. Daha önceden biletlerimizi almıştık. Gidiş dönüş otuz sekiz doksan tutmuştu. Ee, online check-in yaptığımız için, e, direkt kartlarımız hazır. Boarding pass yapacağız. Soldan biraz etrafı göstereyim size. Evet, buradan geçeceğiz. Arkadaşlar siz biriniz gösterin. Nasıl yapıyoruz? Dene bakalım. İşte boarding pass. Evet, açıldı. Bizim MyStar yedi buçukta Gate ikide. O da bu tarafta. Evet, gemi gözüktü. Şu tünelden onun içine doğru geçeceğiz. Gemiye giriyoruz. Bu alanı çok beğendim. Bakar mısınız ne kadar tatlı. Şöyle de dışarıyı görebiliyoruz. Birazdan gemi hareket ettiğinde burada büyük ihtimalle deniz manzaramız olacaktır. Şöyle oyun köşeleri de var. PlayStation oynamak isteyenler için. Burayı tam göremiyorum ama içeride bir çocuk parkı olduğunu düşünüyorum. Şu aradan belki çekebilirim. Evet, tabii ki böyle bir alanın olması çok doğal. Çünkü her şeyi çocuklar için düşünüp öyle tasarlıyorlar. Yine Lotte. Daha önceki videolarda bahsettiğimiz. Hemen içeri geçeceğim. Ve bütün çocuklar buraya girerken mutlaka ayakkabılarını çıkarıyorlar. Mutlaka. Bakın.
Bir çocuklar için oyun köşesi, aynı zamanda mamaları ısıtmak için, ara öğünler için, montlar için yerlerini yapmışlar. İçerisi de böyle. Diğer tarafı göstermiyorum, orada bir kız oturuyor. Şimdi onu çekmeyelim. Ama genel olarak bu kat böyle. Şimdi çay kahve almaya geldik. Buradaki bütün ürünler Starbucks gözüküyor ama bakacağız. Yanınızda çay varsa burada sıcak soğuk su normalde ücretsiz. Saat sekiz kırk yedi oldu. Şimdi burası açıldı. Büyük ihtimalle sekiz buçukta açılmış olabilir. Biz şimdi geldik. Burası bir nevi bir free shop. Güzel markalar var. Daha önce İsveç'e de gitmiştik gemiyle ama sanki bu gemi, buradaki free shop daha büyük gibi geldi bize. Saat dokuz buçuk oldu. Gemi limana yanaşıyor. Şimdi kapıda bir sıra oluştu. Bu kadar insan gemide var mıydı bilmiyorum. Arkadan geminin kornası duyuldu. Hah, açıldı. Evet, gidiyoruz. Gemiden indik. Bu da bizim gemiyle geri Tallinn'e dönecek olanlar bekliyor. Helsinki. Şimdi buralardan yürüyeceğiz beraber. T iki terminalinde indik. Şimdi tramvaya bineceğiz. Aslında bilet makineleri vardı ama bilet almadık. İçeriden bindikçe kartla okutabiliyormuşuz. Öyle yapmayı planlıyoruz. Bu taraflar biraz sanayi bölgesi olarak kalmış. Aslında ben ilk geldiğimde T bir terminaline inmiştim. Oradan direkt sola doğru yürüyünce Old Town'a, gezilecek yerlere çıkabiliyorduk. Burada otuz dokuz dakika gösteriyor. Tramvayla bile yirmi dakika gösteriyor. O yüzden tramvayla gitmeye karar verdik. Zaten gün kısa. Ee, burada hemen hava kararacak. En azından gün ışığından biraz faydalanalım. Merkeze gitmek için yedi numaraya bineceğiz. altı dakika bekleyeceğiz şimdi. yedi numara geldi. Şimdi buna bineceğiz. Ah, oldu.
Tren durağında indik. Buradan şu an amacımız tamamen gezmek ve alışveriş. Bu valizi dolduracağım. Geziyoruz. Merkezdeyiz şu an. Güzel ışıklandırmışlar. Christmas zamanı olduğu için. Dünyanın en mutlu insanların olduğu şehirdeyiz. Geziyoruz. Tren garının içine girdik. Etrafta bir sürü kafeler var. Buradan yine karşıya geçiyoruz.
Tertemiz.
Bu sefer City Center A V M'ye gideceğiz. İçerisi büyük bir alışveriş merkezi. Buraya gelme amaçlarımızdan biri de normale girmekti.
Bir gol bir. İşte bunu alacağım mesela.
Şimdi
iki yirmi.
çocuklara şu şekerlemelerden alacağız. Normalden ne aldım? Şimdi önce böyle bir şeker alıyorum. iki euro. Bu da iki yirmi civarıydı. üç yirmi. Şunu asla bilmiyorum. bir doksan. iki doksan. Ee, üç küsür. Şu da neydi? Ee, bu da bir euro.
Dağ başında soğuk varmış, geçit verme.
Biraz da Helsinki'de Lidl gezelim. Şöyle dört tane Noel Babalı çikolata aldık. Bir de su. Etraf aynı bizimki gibi zaten. City Center'ın yan kapısından çıktık. Burası güzel bir meydana açılıyor aslında ama tabii çalışmadan dolayı şimdi gözükmüyor. Biraz acıktık, bir şeyler yemek için lezzetlerinin olduğu bir mekana gideceğiz. Yol, cadde çok güzel. Tam aydınlanmadığı için de ışıklandırmalar gözüküyor. Hoşumuza gitti. Biraz da ben. Bekleme mesafesi bu arkadaşlar. Bakar mısınız? İşte kuzeyli sosyal mesafesi. Christmas zamanı olduğu için her taraf böyle süslenmiş. Ya ne kadar güzel şeyler var burada da. Burası galiba ünlü bu arada. Adına bakalım şimdi. Kapısı. Burası Ekberg'miş.
Ha, şurada da yazıyormuş. Ekberk. Yemek yiyeceğimiz yere geldik. Levant'ta yiyeceğiz. Artık nasıl okunuyorsa ben Levant diye okudum. Buranın, e, özellikle Orta Doğu lezzetleri çok ünlüymüş. E, ve kalabalıktan da anlayacağınız kadarıyla şöyle. Sistem şu şekilde tabaklardan alıyoruz. Buradan koyuyoruz. Sanırım şurada da sıcaklar var. Makarna mı? Yok, tavuk galiba. Tavukla musakka olsa gerek. And, e, falafel. Dolmadan başlıyorum. Çok merak ettim.
Efendim annem.
Hmm.
Fena değil.
Fena değil, ortalama. Yaprağı sert. Güzel. Bu arada çalışanları da gayet ilgili. Şuna bakayım. Hmm. Galiba bu benim favorim.
Kimin suyu?
Şöyle değil mi?
Patlıcanlı yoğurtlu. Çok iyi. Falafele bakacağım elimle.
Telefonunu açıyorum hemen.
Çok iyi. Çok lezzetli. Yediğim en iyi falafellerden biri olabilir.
Kafe bölümünde de mi?
Yemek yediğimiz yerden çıktık. Bu Levant'ta yemiştik ve her şeyi gerçekten çok beğendik. Buranın usulü açık büfe tarzıymış. Ee, on bir ile iki buçuk arası. Açık büfeden istediğimizi birer kez olmak kaydıyla dolduruyorduk ve yiyorduk. Çok memnun kaldık. Ee, Helsinki'ye gelenlere tavsiye ederim. Arabistan'a gelmişiz. <laughs> Şu şakayı yapmadan olmaz demiştim. <laughs> Şimdi tramvayı bekliyoruz. Buradan Türk marketine gideceğiz. Türkiye'deki metro marketler gibi büyük bir Türk marketi varmış burada, Alanya Market. Zaten görüyorduk Instagram'da filan. Oraya gideceğiz. Saatte bir buçuk oldu. Ee, akşamki planımız Christmas Market'e gitmek. O arada buraları geziyoruz.
İte Keskus adında bir tane alışveriş merkezine girdik. Ee, girişte kendi kendimize konuşurken beş tane Türk kadın bize yardım etti. Ee, şimdi bu Keskus'un içinde, yani bu alışveriş merkezinin içinde e, bir Alanya Market varmış. Hatta bu yolun sonunda çıkışta başka Türk marketleri de varmış. Onları da önerdiler. İte Keskus'un içindekinin daha pahalı olduğunu söylediler. Biz de onları dinleyeceğiz. Hepsini bir gezeceğiz. Saat daha ikiyi çeyrek geçiyor. Burada hava kararmaya başlamıştı ama önce başka işler tabii. Buradaki normalden iki tane küçük Nutella aldım. Tanesi bir euro. Bir tane şöyle eski Mentos gibi çikolatalardan aldım. üç paket baharat aldım. Bir tane de tabanlık aldım. Toplamda sekiz yetmiş tutmuş. Geldik. Bunları aldım.
Artık buradaki işimizin sonuna geldik. Christmas Market'e doğru son durağımızdayız. Ee, şimdi tekrar metroya binip Christmas Market'e gideceğiz. Artık
Biraz da kendimi çekeyim değil mi? Güzel bir gezi oluyor. Son durağımızdayız. Christmas Market'e de gideceğiz. Orada da çekim yapacağız biraz. Hem de orayı da gezmiş olacağız. Zaten e, yirmi bir Aralık'ta da kapanıyormuş. O kapanmadan gelmek istemiştik. İyi oldu. Yalnız bu geldiğimiz bölge bayağı sanki Orta Doğu'da bir yerde gibi. Yani Helsinki'den biraz bağımsız gibi. Şimdi o yağmur başlamış ve karanlık olmuş. Buraya bindik. Ee, şimdi şehrin bir doğu tarafına bir de batı tarafına giden metro varmış. Daha doğrusu University of Helsinki tam ortada kalıyormuş. Biz batı tarafından girip altı dakika yürüyüp Christmas Market'e varacağız. Evet, yağmurlu bir havada yürüyerek yaklaşık beş dakika sonra Christmas Market'e ulaştık. Şimdi içine gireceğim ama çekim yapabilecek miyim emin değilim. Çünkü bir elimde sürekli şemsiye tutuyorum. Yağmur başladı, bilmiyorum seçebiliyor musunuz? Hadi gidelim içeri.
Efendim anne.
İşte Helsinki Christmas Market. Biraz gezelim bakalım. Market planını görelim. Şuradan marketi görebilirsiniz. Bu arada ben yirmi biri demiştim ama yirmi ikisi son günüymüş. Şuranın manzarası da gerçekten etkileyici. Şimdi bir sıradayız. İnsanların elinde çok o, değişik bir şey gördük. Ben de ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar alıp gelecek, biz de tadına bakacağız. Kızlar, bunun adı neymiş acaba?
Bunun adı Crumbleberry ve e, Apple e, Crumble.
Elmalı bu da. Crumbleberry ve Apple Crumble. Çok lezzetli bir şey çıktı. Hafif salep gibi. Altı sıcak, üstü ılık. Çok harika bir şey ya. Yani ne olduğunu bilmiyorum. Biraz önce aşağıdan çektiğim yeri şimdi yukarıdan çekmeye geldim. Güzel bir manzara var. Ama ciddi bir yağmur yağıyor. Hatta rüzgar da çok. Bilmiyorum gözüküyor mu artık, kamera da ıslanmaya başladı. Ama görüntü çok hoş. Bu taraf Christmas Market'te. Buradan çıktık. Şimdi aşağıdaki balık pazarına doğru gidiyoruz. Çok güzel bir sokaktayız. Aynı zamanda burası aşağı taraf ikinci Old Town olarak da geçiyormuş. Yolda giderken otantik dükkanlar çıkıyor karşımıza. Aurora. Hadi bakalım iki bin yirmi altıda belki gideriz Lapland'e. Sanırım bu sokak evet trafiğe kapalı. Ama tramvay geldiğini gördük. Çok güzel bir sokak. Evet, artık gemimize doğru gidiyoruz. Feribotumuza doğru. Buranın insanı gerçekten çok yardımsever. Yani biz e, ikidir, üçtür şaşırıyoruz. Bir yere gitmek istediğimizde mutlaka cevap veriyorlar. Uzun uzun cevap veriyorlar. E, belli ki konuşmayı da seviyorlar. Güzel deneyim. Artık oturuyoruz. Bütün gün gezdik, yorulduk. Şimdi iki saat yolculukla. <laughs> Kafam oraya gitti. <laughs> Artık oturuyoruz. Tallinn'e gidiyoruz. İki saatlik yolculuğumuz kaldı. Dokuz buçukta Tallinn'de olacağız. Bütün gün çok gezdik, yorulduk. Ama e, Helsinki'deki çoğu insan bayağı yardımseverdi. Yani ne sorduysak <laughs> dinlememek zorunda bile kaldık. <laughs> Ama güzel bir geziydi. Buraya zaten alışveriş yapmak için gelmiştik. Öyle de oldu. Bu arada gelirseniz özellikle Christmas zamanıysa e, Ekberg gibi bir şeydi adı. Yani buradaki adı nasıl okunuyor bilmiyoruz ama oradan mutlaka Apple Crumble ve Cranberry Crumble yiyin. Benim favorim Apple bu arada. <laughs> Güzel bir tatlıydı. Bugün de güzel geçti. Siz de severseniz takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.